İngiltere'de takıntıları olan bir annenin kızını üç yıl boyunca çekmecede sakladığı anlaşılınca yetkililer harekete geçti. Olay annenin erkek arkadaşı tarafından çocuğun bulunmasıyla ortaya çıktı. Çocuk bulunduğunda saçları keçeleşmiş ve vücudunda döküntüler vardı. Anne bebeği kendi kardeşlerinden ve evde kalan erkek arkadaşlarından da gizledi. Sağlık yetkilileri çocuğun aşırı kötü koşullarda tutulduğunu ve doğumdan itibaren dış dünyadan tamamen izole edildiğini açıkladı. Sosyal hizmet görevlisi mahkemede yaptığı açıklamada anne bebeği çekmecede tuttuğunu gayet normal bir şekilde söyledi. Hiç duygu göstermemesi ve durumu önemsememesi beni şok etti. Muhtemelen annesinden başka gördüğü tek yüz bendim ifadelerini kullandı. Anne yedi buçuk yıl hapis cezasına çarptırıldı ve zorunlu psikolojik tedaviye tabi tutulacak. Çocuk devlet koruması altına alındı ve tedavi sürecine başlandı. Olay İngiltere'de büyük etki yaratarak çocuk koruma yasalarının daha etkili bir şekilde uygulanması gerektiği yönünde çağrılara neden oldu. Uzmanlar böyle trajik durumların önüne geçmek için toplumda çocuk istismarı ve ihmali konusunda farkındalığın artırılması gerektiğini vurguladı.